Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Nulls Brawl'ı getirdiler sağ olsunlar. Arkadaşlar yeni kostümü getirdiler. <coughs> Bakın. Siz Brawl Talk'ta tüm izlediğiniz kostümler geldi şu an. Ve oyun biraz kasıyor. Ne oldu? Neyse. Shelly'ye ben bakmadım. Bir dakika. Gümüş gelmiş arkadaşlar. Abi saf altın Shelly, saf gümüş Shelly. Arkadaşlar o zaman bir bakalım kimlere gelmiş diye. Buna hiç gelmemiş. Abi Leon'a gelmişti bile. Leon nerede? Leon'a da gümüş altın gelmişti. Abicim evet ya, bugün hepsini teker teker deneyeceğiz arkadaşlar. İlk saf gümüş Shelly ile başlayalım. Ben videoyu oyunu başlatınca başlatacağım. Arkadaşlar açıldı şu an. Abicim şaka yapıyor olmalısın. Herkes de yeni kostümlerle girmiş. Bakın Mavi Ranger Brock'tu galiba. Bakın bu da, bir dakika. Herkes AFK mı? Ne oldu? Oyun çöktü arkadaşlar. Niye? Surge mü geldi yoksa? Oyun niye çöktü ya? Oyun çöktü vallahi. O zaman biz botlarla yapalım. Yani olmayacaksa, oyun çökecekse böyle. Hemen yapalım bitsin yani. <clears throat> Arkadaşlar saf gümüş Shelly'nin kostümü böyle arkadaşlar. Daha bakalım birlikte. Böyle bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hiçbir şey değişmemiş yani. Diğerlerine geçelim. Abicim bundan da hep reklam çıkıyor ya. Şimdi sonra kime gümüş geldi, kime? Şimdi Brock'u deneyelim. Bu. Yani çok güzel bir kostüm olduğunu söyleyemem ama iyi.
Ben atışlarını merak ediyorum. Şuraya bir atayım. Yani bir şey değişmemiş açıkçası. Bir ultimi doldurmak istiyorum. O gün yanlışlıkla ismimi sen bile yetin <laughs> yaptım ya. Ne saçma salak bir isim. Sizin var ya ben... Tövbe estağfurullah. Jesse zaten bir şey geliyor. Arkadaşlar sonra tike geldi bakın. Şöyle bir şey. Kral yengeç tik arkadaşlar. Şunu seçeceğim, bir başlatacağım. Arkadaşlar başladı. Oyuna da yeni güncelleme geldiği için bayağı kasıyor hani. Cidden o kadar yani bir şey değişmemiş açıkçası. Niye? Tik. Ama ben buraları arkadaşlar bir sorun mu var ya? Allah bilmiyorum. Ha bu bir dakika ismimi değiştireceğim. Oha. Arkadaşlar şimdi öbür kostümlere bakalım. 8 bite gelmiş mi? Hayır. MZ de gel. Bir dakika. Lan buna da mı gelmiş? Abi bununkini denemeyelim. Arkadaşlar bunları biliyorsunuzdur zaten. El Primo'ya da geldi. Bakın. Bunlara az önce denedik, bir özelliği yok açıkçası söyleyeceğime göre. Bali'ye de gelmemiş arkadaşlar. Poco'ya da gelmemiş. Rosa'ya hiç gelmemiş. Bakıyoruz. Daryl'a gelmemiş. Ay evet. Bakıyorum. Yok yok gelmemiş. Buna da gelmedi. Jack'e geldi arkadaşlar. Herkesi beklediği geldi. Ultra Sondaş Jack'i güncellemede geldi. Hep beraber bir deneyelim. Hadi bakalım. <clears throat> Kesin daha yeni güncellendiği için hani vuruşları değişik değil. Aslında değişik olabilirdi. De yani daha birkaç dakika önce geldi güncelleme. Aslında bu Jacky böyle değil ya. Daha iyiydi vallahi. Ben görmüştüm.
Gel kardeşim. Seni de aldım. Neyse, hemen çıkalım. Piper kesinlikle geldi. Evet, bunları biliyoruz. Pam'e gelmedi arkadaşlar. Pam tatilde geldi. Buna da gelmemiş. Tamam, buna gelmemiş. B'ye geldi arkadaşlar. Bunu da oynayalım hep beraber. Bunu da görmüştüm Brawl Talk'ta. Bazı şeyler açıklanmadı tabii ki de Brawl Talk'ta. Abicim yani güzel bir kostüm diyebilirim. Aa, bizden de bir tane var. Abicim ben son levelim. Kimse bana hava atamaz. Vuramıyorum oğlum. Bunlar da proje oynuyorlar. Ne diyorum bir. Tamam, aldık. Orada pusu var kesinlikle. Tamam, bu kadar. Sonunda aldım. B'ye de baktık. Ve oyuna yeni gelen, en son eklenen karakterimiz de Nani. Tabii ki de gördüğünüz gibi buna da kostüm geldi. Bunu Brawl Talk'ta açıklamadı. Oğlum niye bir şey açıklamıyorsunuz artık Talk'ta? Sadece gümüşleri ben sanıyordum geldi diye. O yüzden kostümleri de beğenmedim. Sprout, sen bir gelir misin? Sprout. Sprout, seni bir alayım şöyle. Jesse. Bu arada <clears throat> bir şey söylemeyi unutmuşum. Nani Jesse'nin bir robotu oluyor yani. Açıkça söyleyeyim. Mortis'e gel. Aa, bu kostümü çok güzeldi. Bu niye kaldırılıyor ya? Bu arada arkadaşlar, benim gerçek hesabıma Mortis çıktı. Şeytan şey var. Aa, buna unutmuşum. Şeytan cin oradaydı. Tövbe estağfurullah. Max'e de geldi. Bu Subway Surf'e benzemiş açıkçası biraz. Beni niye en köşeye doğru tutuyorsun? Birazdan videoyu kapatacağım. Piper, sen bir gelir misin? Gel. Gel. Gel kardeşim. Gel sen bir. Sen kimsin Tik? Neyse, buna da böyle bakmış olduk. Dur ben kol, tamam. Şimdi bir bakalım. Mr. P'ye gelmemiş. Sprout'a bunu denemedik de bazılarınız denemişti. Troponic Sprout. Öyle bir şey arkadaşlar. Abicim. R model gelmiş. Ben bunu çok istiyordum da bug'lı bu arkadaşlar. Gözü yok.
Cidden gözü yok lan. Bug'a girmiş yani oyun. Söyleyeceğim kadar. Bunu hemen bir deneyip çıkacağım. Vuruşlarına bakacağım. Abicim o beyaz Crow'u çok sevdim ben. Bakın böyle tutuyor, böyle atıyor. Güzel. Arkadaşlar şimdi beyaz Crow'a da hemen bir deneyeceğim. Abicim Anka Crow ne ya? Çık çık. Bir kaydı keseceğim şimdi. Gitmeyecek. Arkadaşlar şimdi bakın bu da sarı fırlatıyor. Sarı altın şeklinde. Ben Nuls'un bunu düzelteceğinden eminim. %100 eminim. Hani Brawl Talk'ta böyle değil de ben düzelteceğinden %100 eminim. Başka karakteri gelmiş mi? Leon'a altın gümüş falan gelmiş. Bakalım hatta göstereyim. Bakın bunlar. Ne güzel bir şey değil. Gelmeseydi daha iyi olabilirdi hani. Surge gelince hemen videoyu bugün başlatabilirim. Arkadaşlar oyun çok kasıyor hani şu an. Bug'lı olduğu için. Neyse kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.